YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Rakibimizin kadrosu bizim kadromuz belli. Haydi maça geçelim. Arkadaşlar o Messi ile hemen hızlı başlangıç. İkidir topu tutuyoruz. Rijkaard, Messi. Ah be. Şimdi rakibimizin kadrosu zayıf gözüküyor. Hani zayıf olduğunda harbi hani şöyle bir şey var. Üçüncü ligde olup da hani zayıf bir kadroyla oynayan insanlar bile cayır cayır top oynuyor. Hani o birazcık şey oluyor. Beni de o korkutuyor inşallah hani. <laughs> Ama o rakip bizi tokatlayacakmış gibi duruyor, bakalım hayırlısı. Hop Arda süpersin. Burak en arkaya Messi atar.
Ne garip bir adamsın sen.
Vallahi zorla ıkına ıkına attık. Helal olsun bize be. Aslan Messi'm benim. Evet. Hadi bakayım taçı kullan artık ya. Salah'ı oynatıyor oğlum adam. Hani nasıl bir kadro yoksunuzsun be kardeşim. Ama Yamal'ı var adamın yani. Hani Yamal da kötü bir kart değil. Hop arka. Ah be, Salaydın ya. Adam çıktı artık. İşte hani üçlü defans oynamamdaki sebeplerden biri de o. Hani şey çıktı mı, sağ bek çıktı mı onun yerini tutan biri oluyor. Kafam rahat ediyor. Evet. Çık bakayım Arda. Top alırsak korner. Aha out. Süper. Ben korner gibi gördüm ama out. Şişirdik. Ver Messi'ye. Messi. Park. Süpersin Messi. Messi. Abi duvar pası yaptı kral ya. Abi işte böyle topçular lazım bize. Hani böyle normal boş kaleye attırmış gibi olsa üzülürdü. Oy. Of. Messi heyecanlandırıyorsun bizi kardeşim. Böyle şeyler yapma ya. Hani direkt at. Yani direkt de mirekt de heyecana sokma bizi. Senin zaten bu gollerine artık alışığız. Yani birkaç zamana Messi hani hem oynadığı maç sayısına yaklaşacak yani gol olaraktan da. Oğlum tutsanız şu topu adam akıllı. Hah. Messi. Düzgün vursana ya. Hadi bakayım sen de bitir maçı. kırk beş. Hocam bitirsene maçı. Geçmedi mi? Hocam bitti, hocam bitti. Hocam. Hocam. Yapma hocam. Ya, ya.
Hocam o düdük nerede acaba?
Hayırdır kardeş, bir sıkıntın mı var?
Ulan doksan artı dört olmuş. doksan artı dört olmuş. Of. Bizim defans da utanmasa şeyden vuracak. Evden vuracak. Kral. Seviyorum ya onu da. Golü var. Asisti var. Bojan aldım Burak yerine şu anlık. İdareten. Burak çok yoruldu. Yani her topa plase vururken yoruldu çocuğum. Birazcık baskı. Birazcık orta sahada baskı. Şey yapıyorum bazen hani yedeklere baktığımda hani çoğu bitmiş oluyor. Özellikle Arda Güler, Burak Yılmaz aşırı bitiyor. Bak abi parkı ileri almamdaki en büyük sebeplerden biri bu. Bak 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 Bojan da attı hele şükür. Abi takıma gelip de gol atmayan çözemiyorum yani. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. beş yüz aboneye çok az kaldık. Yorumlarınızı, beğenilerinizi benden esirgemeyin. İyi ki varsınız. Seviliyorsunuz. Son dakika bir şey olur mu? Rijkaard bitti. Maçın yıldızı kimmiş ona bakalım. Messi. Klasik.